Biz hem akademilerde hem profesyonel sporcularda aslında performans arttırımıyla birlikte psikososyal gelişimin de adaptasyonunu sağlamaya çalıştığımız bir evrede hizmet veriyoruz şu anda. Bu anlamda da sporcunun profesyonel hayata hazırlanması sürecindeki akademik geçmişi bizim için çok değerli ve önemli olduğu için de orayı daha ağırlıklı baz alarak ilerlemeye çalıştığımız bir sistem içerisindeyiz. Buna neler dahil kısaca onlardan bahsedeyim isterseniz. Hem psikolojik iyi oluş, sporcunun kendini tanıması, yaptığı sporun doğasını tanıması ve kendi potansiyelini bu sporun doğasına nasıl aktarabileceğiyle alakalı. Hem de kişisel gelişimlerini, daha kültürlü, elit birer sporcu olmalarını amaçladığımız için aslında emek vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda da psikososyal gelişimleri bizim için çok değerli. İyi oluşu sağlasak da, aileyle çalışsak da entelektüel birikimi de arttırma gereği de hissettiğimiz için daha bütüncül, daha komplike bir sistemle ilerlemeye çalışıyoruz. Teknik eğitim, teknik beceri neyse psikolojik beceri ve psikolojik eğitim de oralara varmaya başladı artık. Çünkü biliyorsunuz yetenek seçmelerinde yetenekler artık eşitlenmeye başladı. Yani akademilere ya da futbol okullarına giren sporcular neredeyse benzer yeteneklere ve özelliklere sahip olarak giriyorlar. Burada onları diğerlerinden ayıran şey psikolojik becerileri ve bunu oyunlarına yansıtabilmeleri oluyor aslında. Bu noktada da psikolojik becerilerinin gelişmesi ve bunu oyunlarına aktarabiliyor olmaları çok değerli bir nokta artık günümüz sürecinde. Ya bizde futbolun doğası biraz daha agresyona ve şiddete dayandırılmış durumda ve yetişkin sporculardan, abilerinden gördükleri bir kültür var. Antrenörleri de bunun içine katabiliriz. O kültürün doğasında hala işte küfürle, agresyonla, amiyane tabirle çamurluk dediğimiz bazı tutumlarla avantaja çevirmeye çalışıyorlar oyunun içerisinde bu durumu. Bu da tamamen rol model aldıkları süreçten geliyor aslında. Ama buna dair yaptığımız çalışmaların karşılıklarını çok güzel alıyoruz. Özellikle ergenlik dönemindeki sporcular buna çok güzel cevaplar veriyorlar. İşte dürüstlük, öfke yönetimi, stres yönetimi, ırkçılığa karşı verdiğimiz eğitimler. Özellikle bunların karşılıklarını çok iyi alıyoruz. Buna iletişimi de ekleyebilirim. Yani bizde Türk futbolunda biliyorsunuz biraz şeydir. Kamera karşısına geçtiğinde sporcu kemküm ne söyleyeceğini çok bilemez bir noktada olabiliyor bazen. Biz bu noktada da kendilerini nasıl ifade edecekler, nasıl kelimeler kullanmaları gerekiyor, beden dilleri, jest ve mimikleri nasıl olmalı, buna dair de çalışmalar yürütmeye başladık. Dolayısıyla tamamen komplike bir şekilde bir sporcu sahaya girdiği andan itibaren nasıl iyi bir insan ve iyi bir sporcu olur, buna yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Sporcunun potansiyeli ve istekliliği çok önemli tabii ki ama ben burada kulüp kültürünün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani biz ne kadar emek verirsek verelim, antrenör, aile ya da kulüp çalışanları işbirlikçi olmuyorsa biz bir yerde tıkanıyoruz çünkü.
Burada yaptığımız bir danışmanlık, bir seans eve gidince bozulabiliyor ya da arkamızdan antrenörün bir tutumuyla her şey tekrar yerle bir olabiliyor. Çocuğun motivasyonuna gelecek olursam da zaten yapacağı işe inanıyorsa ve bir yerlere gelmek istiyorsa çocuk, diğerlerinden ayrılmak için bu işin ne kadar önemli olduğunu artık onlar da fark etmeye başladılar. Ya şöyle söyleyeyim size, mesela ilgilendiğim vakalardan örnek vermeye çalışacağım. Evde aileyle ilgili bir sorun varsa, anne baba sürekli kavga ediyorsa, evde hallolmayan problemler varsa çocuk zaten enerjisi düşük geliyor. Kafada bir takım problemlerle geliyor ve sahaya girdiği anda hep şeyi bekliyoruz ya, hayatı dışarıda bırak ve buraya adapte ol. Onu yapmakta zorlanabiliyor. Yani oralara dokunmadığınız zaman çocuk potansiyelini sahaya zaten yansıtmakta zorlanıyor. Yani psikolojik iyi oluşa aileyi, özel hayatı katmamızın en önemli sebebi bu. Ya da antrenörüyle antrenman öncesinde bir problem yaşadıysa bunu da dışarıda bırakamıyor. Bunları nasıl yapabileceğini aslında metotlarını ona öğretmeye çalışıyoruz. Ya psikolojik performans danışmanlığı adı altında zaten çok yeni sayılabilecek bir alan Türkiye'de. Hem kulüplerin hem eğitmenlerin, antrenörlerin bu durumu kabullenmesi zaman alıyor. Hala bile girdiğimiz organizasyonlarda dirençle karşılaşabiliyoruz mesela. Zaten sporcular, çocuklar alanı tanımıyor. İşte bir uzman geldi ama bu bize ne yapacak? Hani ne konuşacağız? Bu noktada bizim kendi oryantasyonumuzu çok iyi yapmamız bize fayda sağlıyor. Hani önce bir oturup biz kimiz, neler yapıyoruz, size ne gibi katkılar sağlayabiliriz? Yoksa hani ben deli miyim, benim problemim yok ki niye karşıma geliyor bu insan gibi önyargılarla çok karşılaşıyoruz. Antrenörler mesela daha büyük organizasyonlarda özellikle işlerine karışılmak gibi algılayabiliyorlar durumu. Halbuki hepimizin işi, ilgilendiği nokta ayrı. Bizden gelecek ufacık bir destek onların teknik anlamda alacağı karşılıkları da besliyor. Aslında denklem bu şekilde ilerliyor ama tabii ki zorlu, yorucu bir süreçten geçti. Ama ben artık bayağı bir şeyin aşıldığını düşünüyorum bu konuda. Önce bir öz farkındalık çalışmalarıyla başlayabilir. Bunu da bedenini ve kendini tanıyarak, yani nerede nasıl reaksiyon veriyor, mesela oyunda hata yaptığında geri dönüş süresi ne kadar, oyunda oraya ne kadar takılıp kalıyor, oyuna dönmesi ne kadar sürüyor ya da öfkelendiğinde nasıl davranışlar gösteriyor ve bunun ona geri dönüşü ne? Mesela her öfkelendiğinde hakeme tepki gösteriyorsa oyun içerisinde bu onun profesyonel yaşantısına çok büyük bir ket vuracak harekettir. Çünkü ileri adımlarda bu da göz önünde bulundurularak kararlar veriliyor. En başından kendi davranışlarının ve tutumlarının farkında olarak bu ileride ona nasıl sonuçlar getirir bunları düşünüp değerlendirilerek bir başlangıç yapabilirler diye düşünüyorum. Şu an Paris Saint Germain için biz Psikososyal Gelişim Departmanı adı altında çalışmalarımıza başladık. Bunu da açacak olursak dediğim gibi Daha iyi sporcular yetiştirmek, kapsamlı bir çalışmayla bunu yapmayı hedefliyoruz. Buna da neler dahil? Antrenman gözlemleri dahil. Antrenmanlarda mesela saha içinde ayda bir hafta burada simülasyon çalışmalarımız olacak. Bu da psikolojik becerilerini sahanın içerisinde geliştirmeyi hedeflediğimiz bir taraf. Onun dışında <clears throat> psikososyal gelişimleri için saha dışında etkinlikler planladık. Yani kültürel aktivitelerle onların entelektüel seviyelerini de beslemeye çalışıyoruz. Mesela burası için özellikle planladığımız bir çalışma var. Kısaca ondan bahsedeyim. Röportaj verme tekniğiyle alakalı bir program koyduk Paris Saint-Germain'e özel. Bunda da şöyle bir çalışma yapacağız. Önce bir ön test dediğimiz çocukları sıfır bilgiyle kamera karşısına geçirip önce birer videolarını çekeceğiz. Yani hiçbir yönerge almadan nasıl kamera karşısında duruyorlar. Daha sonrasında buna yönelik işte beden dili, jest, mimik, iletişim eğitimlerini verdikten sonra daha sonraki haftada ailelere ve çocuklara eğitim aldıktan sonraki süreçte kamera karşısındaki tutumlarını göstererek aslında nereden nereye geldiklerini görebilecekleri bir süreç hedefliyoruz. Diğer tüm çalışmalarımızda da olduğu gibi yani gelişimlerini de görebilecekleri bir sistem kurmayı hedefledik. Bu kapsamda da hem saha içinde hem saha dışında çalışmalarımız devam edecek. Organizasyon şemamıza gelecek olursak aslında dünyada bunun farklı varyasyonları söz konusu ama biz Türkiye'de kendi özelimizde bunu da herhalde yapan bir tek biz varız. 8 tane mezun uzman yüksek lisanslarını yapmış ya da yapıyor durumda olan ekibimizin üyesi mevcut. Bu ekibin içerisinde klinik psikologlar var, aile danışmanları var, psikologlar var, pedagoglar var. Dediğim gibi yani hani sonuçta çocuk çok lebi derya bir şey ve hani sadece klinik psikolojiyle ya da sadece aile danışmanlığıyla her şeyi çözümleyebileceğiniz bir yapıdan bahsetmiyoruz. Dolayısıyla gerektiğinde aile danışmanı, gerektiğinde klinik psikoloji uygulamaları, gerektiğinde pedagog desteğiyle tüm bir ekibin emeğiyle bu işi daha kapsamlı sürdürebildiğimizi düşünüyoruz. Bizim en büyük donelerimiz çocukların sahadaki performanslarından ve antrenör gözlemlerinden geliyor aslında. Biz burada gözlemlediğimiz her şeyi antrenörle işbirliği içerisinde bir işleme alıp müdahale yöntemleri belirliyoruz. Buna da bir örnek verecek olursak mesela stres yönetimi çocuğun zayıfsa ve oyun içinde yaptığı bir hatayı bakıyoruz mesela. Geri dönüş süresi biz maksimum 7 saniyelere kadar hedefliyoruz. Bazen çocuk 2-3 dakikalara varan bir geri dönüş süreleri yaşayabiliyor ve biz bunu dışarıdan gözlemleyerek görüyoruz. Sonrasında da oyuna geri dönüşü daha kısa sürelere çekebilmek için onun stres yönetimiyle ilgili çalışmalar devam ettiriyoruz. Her sporcunun bireysel rutinlerinin olmasını hedefliyoruz aslında. Bu da şu demek, kendilerini oyuna konsantre edecek ve kendi potansiyellerini dış etkiler altında kalmadan oyuna yansıtabilecekleri rutinlerden bahsediyoruz. Mesela Cristiano Ronaldo'dan örnek verecek olursam, o bu anlamda zaten çok güzel destekler alıp kendisini geliştiren bir sporcu. Topun başına geldiğinde kendi rutinleri var mesela. Önce bir hazırlanıyor, nefesini iç dara alıyor. Sonrasında gözlerini kapatıp atacağı vuruşu tasarlıyor kendi zihninde ve nereden nasıl vuracak ve top nereye gidecek bunu zihninde canlandırdıktan sonra eyleme geçip bunu birebir gerçekleştiriyor. Yani zihinsel hazırlığın bu süreçte önemi çok büyük. Dış etkilere kendini tamamen kapatıp, gözlerini kapatıp ben buradan vuracağım, top bu yönden buraya gidecek algısını vücuda hissettirip elektrikleri de o şekilde yönlendirip bunu gerçekleştirebiliyor sporcu. Bu noktada da bunun desteğini ve faydasını çok görüyoruz.